Günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
Hazırlandık, biraz geç vakit ama bugün zaten burada olacağımız için çok kasmadık. Gece bir rüzgar yedik.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, pınarımız bu, çeşmemiz. Burası Beşpınar Yaylası. Aracımızla çıktık. Duster hakkını verdi. Adem'in şoförlüğünü okeyledi Eşref. Şoför olmuşsun sen dedi. Evet, şimdi şuradan <clears throat> şöyle çıkıp sol bir yay çizip zirvemiz de orada. Zirveye ulaşacağız. Senden de bir iki bir şey alalım arkadaşlara be. Sen demin çekim yaptın, uzaktaydın.
Herkese günaydın diyorum. Daha iyi etkinliklerde buluşmak dileğiyle.
Evet.
Aa, Gökçeler. Hele hele ilkokul bazında böyle var ya, tane tane.
Ne diyorsun Eşref?
Adem diyorum kuş yapıyor. Ben de çiçek böcek işlerine mi başlasam? Çok seviyorum öyle tür şeyleri. Çekeyim böyle.
Aslında Sadi abi tam manzaracı olurdu. Bir kursunu alacaktı.
Kim?
Sadi abi.
Evet, o çok emek veriyor. Ha, o da manzaracı.
Ama bıraktı.
Doğru bak. Dün diyorum ki şu çiçekleri çek diyorum, yok diyor.
Makineyi attı.
O manzaracı.
Manzaracı bu.
Ben manzaracıyım abi.
Evet.
Daha geniş büyük fotoğrafa bakıyor.
Eğlence.
Evet.
Arkadaşlar dün yürüdüğümüz Sultan Dede Tepesi tam benim solumda, sizin sağınızda kalıyor.
Arkamızda.
Arkanızda. Dün oraya yürüdük.
Bülent abi.
O arkadaki vadide çaydan çıkan vadi. Çok güzel yerler. Dönüşte oradan mı deneyeceğiz Adem?
Evet, dönüşte oradan deneyip bakalım tekrar. Bir yol çıkarız belki kendimize. Gün olur.
Öğrenelim.
Tekrar döneriz.
Değil mi?
Evet, şu anda hafiften yürüyoruz.
Keşfedelim. Oğuzhan.
Abi güzel. Doğada olmak güzel.
Ha, dağcıyım diye gezsen adam burada her gün. Hangimiz dağcı şimdi?
O dağcı değil, o çoban o.
Ben dağcıyım.
O çoban o.
Kesinlikle sen dağcısın abi.
O
Ben dağcıyım abi. Ben
Bizim dağ diye çıktığımız yerler senin yuvan.
ben dike yukarı ufak geli.
Heh.
Ufak geli. Size buralar tabii ne desen de ağır geli.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kolay gelsin dayı. Nasılsın?
Hoş geldin. İyilik valla. Soran soran.
O araba.
araba değil o, kaya ya.
Burada. Ne o?
Kaya o ya, araba değil ya.
Neredeki?
Karşıda bak araba gibi bir şey var.
Yok araba değil. He he oradaki mi?
He.
O sırttaki çadır.
Çadır mı?